Ay, korktum senden yemin ediyorum.
İnsanlar korkuyor benden hep genelde.
Wow, güneş gün doğumuna bak.
Bu ne be? Paratoner mi? Şimşeğin çaktığı yok ki paratoner koyayım. Bir kazan koyayım da şuraya.
Çakarsın.
Bir tane şundan. O Blaze Rod lazım. Fıçı. Sana fıçı da yaptım.
Ha bu ne?
Biley taşı.
Arada yavru eşek mi at mı ne bir şey var.
Oha yavru eşek at.
Eşek.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Bakayım. Ne yapıyorsun orada? Haritadan gö
Haritadan <laughs>
haritadan görebiliyorum seni.
peşimde birisi var mı?
Yo.
Nasıl yakacağız bunları?
Bu ne oğlum? Bu ne be? Eflatun mum.
Nasıl yanıyor?
Niye eflatun? Duvara da mı konmuyor? Yok. Yanmıyor. Aa belki şey lazım. O hasar yiyorum üstüne çıkınca. Neyden hasar yedim ben? Allah Allah. Gel seninle küçük bir sihir gösterisi yapalım.
Mumu nasıl yakacağım?
Bilmem. Wow, taş kesici. Evet, sihir gösterisi. Bütün gereksiz burada ne varsa hepsini yaptım yapabildiğim. <laughs>
Ben gidip biraz daha petek alacağım. Petek alıyorum ama arılar saldırıp kovalıyor.
Oğlum peteği niye alıyorsun? Bir sömürme.
Mumu,
Balmal falan alınıyor oradan.
mum Mum yapmak için ama.
Al, yaptığın hiçbir işe yaramıyor.
Nasıl yakılıyormuş öğrensene. Flint veya steel'la oluyormuş.
Tezgah. Ne?
Flint veya steel. Steel.
Flint şey çakmak şey işte.
Bizim var mı ki?
Yok galiba. Bilmiyorum ama. Tezgah ne işe yarıyor?
Arda arı soktu, zehirlendim.
Oha. Hmm. Bizde niye kırk sekiz tane şalter var?
Ne şalteri?
kırk sekiz tane şalter var.
Ne şalteri?
Şalter. Ne şalteri diye bir şey yok. Şalter direkt.
Oyunda mı?
Yok, gerçek hayatta hayatta.
Ama anlamadım, hiç şalter görmedim oyunda, bilmiyorum.
Ya. Evet, Illuminati işaretimi de koydum ya da. Allah. Sen ne yapıyorsun oralarda?
Bu ne böyle ya?
Satanist şeyi.
Çakmak taşımız var. Nasıl yakacağım bununla bunu?
Sağ tıkla.
Olmuyor yine.
Ver bakayım.
Ah,
Lan oğlum. Flint and Steel şey. Böyle değil. Çakmak taşı ve çelik diye çevirmişler. <laughs> Al yaktım.
bakayım. Aa,
Çok dandik. Evi yakayım mı?
hayır.
Al söndü.
Bu nasıl söndü? Sönmedi.
Söndü bende.
Bu hiç yanmadı bende. Sa- bu yandı sadece.
Rüzgardan sönüyor olamaz herhalde, değil mi? Üf. Şimdi zıplasam. Gidip yaratıkları yakayım mı? Yanlışlıkla ormanı yakacağım sanırım ama. Gideyim de söndüreyim.
Yatalım gel. Oo, yatağı alt kata taşıyalım.
Yatılmıyor mu ya?
Hı hı. Bence bu oda yatak odası olsun. Duvarları pumpkin'den olsun bu odanın.
Duvarları dörtten olsun.
Hayır, pumpkin'den yap.
Bak burada uyuyabiliyorum.
Ben uyuyamıyorum
Ne? Bak burada da uyunuyor galiba. Yok. Tek bu köşede uyulanabiliyor.
şu an.
Ne?
Ben uyuyorum şu an.
Ne yapıyorsun oğlum sen aşağıdaki odaya?
Yatağımı buraya koydum. Duvarlarını pumpkin yapacağım odanın.
Hayır oğlum, ne pumpkin'i be? Nasıl sen böyle yatacaksın. Nasıl sonra senin yatağın böyle.
Diğer village'e gittim.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Kapıyorum.
Hayır. Hayır. Kapatalım.
Ya yürü git.
<laughs> Aa,
Hiçbir şey yapmadık.
evet.